Evet, Özge Hanım.
Bak bak dönelim.
Özge Hanım, buradan başlayabilir miyiz? Son kez alıyorum.
Selam, iyiyim. Siz nasılsınız? Ay ne güzel bir gece.
İyiyiz biz de. Teşekkürler. Sarı papatya gibisiniz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. İltifat değil mi bu? Güzel.
Evet.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Güzel bir ödül töreni. Neler söyleyeceksiniz?
İyi, çok güzel bir ödül töreni. Bu akşam zirvedeki herkese ödül vereceğiz.
Evet.
Ee, bayağı bir konuğumuz var. Çok önemli, çok değerli isimler bizlerle olacak. Bize sevgili Tayyar abimle, Tayyar Işıksaçan'la sahnede ödülleri takdim edeceğiz.
Evet. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
İyiyiz, çok güzel gidiyor. Yoğun çalışıyoruz bu ara.
Evet.
Ee, bayağı bir yurt içi gezdik. Ee, işlerimiz, arkadaş ziyaretlerimiz oldu. Biraz tatil, biraz iş. Ortaya karışık güzel geçiyor. Yoğun bir dönem başlıyor bizim için.
Evet, bir buçuk sene aslında durağanlığından hemen sonra yani iş temposu hani buna nasıl ayak uydurdunuz siz de?
Evet. Ya bizim çok şükür e, durağanlığımız da çok durağan olmadı aslında. E, televizyon programı vardı. O çok yeni bitti.
Evet.
Onun üzerine işte reklam anlaşmalarımız var. E, yine mobilya reklamımızı çeksek, yıllık anlaşmamızı yaptık. O yüzden bizim için çok durağan da geçmedi. E, yine çalışmaya devam ettik. Şimdi de hızlı bir tempoda çok özlemişiz.
Evet.
Ben çok seviyorum çalışmayı biliyorsunuz. Sürekli koşturuyoruz.
Geçtiğimiz günlerde de e, haberi de çıktı hatta sosyal medyada en çok evlilik teklifi alan kişisiniz Türkiye'de.
Ya evet, o benim eski bir röportajımdanmış.
Hı hı.
Bana da tesadüf, muhabir arkadaşımız güzel çalışmış, eski röportajları deşmiş. Öyle bir soru sordu. Ya sosyal medyada bunlar şaka yani hepimiz biliyoruz herhalde. Öyle esprisine söylenmiş bir şey. Ondan sonra günlük yüze çıktı <laughs> sayımız, öyle söyleyeyim. Yani ben onu söyledikten sonra e, bayağı bir daha da arttı. İnsanlar iyice tiye almaya başladılar. Öyle şakalaşıyoruz.
Anladım.
Peki bu şey gündüz gittiğiniz mekanlarda böyle karşılaşıyor musunuz? Bu haberden sonra
Yok, hayır, sosyal yok, sosyal medya üzerinden genelde. Hani klavye arkasından daha kolay ya böyle şeyler.
Evet evet.
Genelde sosyal medya.
Yüz yüzeyken çekinip de direkt
Yüz yüzeyken konuşamıyorlar. <laughs>
o kadar
geçtiğimiz günlerde bir fotoğraf paylaşmıştınız. E, şapkada F harfi soru cevap yapmıştınız arkadaşlarla da.
Evet. Evet, erkek arkadaşımın baş harfi o yüzden F harfiydi.
Bunun hakkında evet.
Hani böyle kolyeye falan da takılır ya, benim de şapkamdaydı.
Hı hı.
Başımın üstünde yeri var.
Anladım. Var mı? <laughs> Süper. Çok teşekkürler. Çok sağ olun. Tutmayalım daha fazla.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
ama
Tabii.
biraz ağır oldu bence başımın üstü.
Güzel bir gece birbirinden değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu gecenin anlam ve önemi hepimiz için çok büyük. Bir de çok sevdiğim abim sevgili Tayyar Işıksaçan'la sahneyi paylaştığım için çok mutluyum ben de. Bu gece zirvedeki herkese ödül vereceğiz değil mi?
Evet, zirvede yer alan herkes bu akşam işinin karşılığını görmüş olacak sahnede.
Görmüş olacak. Vallahi pırıl pırıl bütün konuklarımız çok hoşuma gitti.
Evet, çok güzel hanımefendiler var, çok yakışıklı beyefendiler var. Sahnede sen, sahnenin önünde Deniz Akkaya, bir masada Aslı Hünel, diğerinde sevgili Simge. Yanıyor salon, yanıyor. Cayır cayır.
Evet. Herkese tekrar hoş geldiniz diyoruz öncelikle. Afiyet olsun bu arada.
Kadına şiddetle ilgili biraz önce rakamlar verdim. Türkiye'de kanayan yara. En son buraya gelmeden önce izlediğim bir videoda yedi ay önce boşandığı ama barışmak için son bir defa bir araya gelelim dediği eşini herkesin gözü önünde on yerinden bıçaklayan bir adam haberiyle buraya geldim. Artık son olsun mu bu gece itibariyle?
Son olsun, biz de farkındalık yaratmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ne yazık ki ülkemizin kanayan bir yarası bu.
Maalesef.
En yakın zamanda tüm yetkililerin konuyla ilgili kanunu çıkarıp kadınlarımızı korumasını istiyoruz. Bütün canlıları korumak istiyoruz bu arada. Hayvanları, kadınları, çocukları, erkekleri, herkesi koruyalım istiyoruz.